Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor'ın 1.8 versiyonunu oynayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar, ilk öncelikle ben de İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da bayağı 6.2 deprem oldu. Gerçekten bayağı sallandık yani, beşik gibi. Her an yani korkabiliyorum, korkuyorum. Ama neyse, biz bir komşuyu ziyarete gidelim. Vazgeçtim, gitmiyorum. Arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İstanbul'da yaşayanlara geçmiş olsun, bana da geçmiş olsun. Çünkü ben de İstanbul'da yaşıyorum. Bayağı da sallandım. Beşik gibi sallandık vallahi. Ama sadece İstanbul'da hissedilmedi. Neyse. Yakalandık. Komşu dövmeyi düşünüyorum bu arada. Şöyle alalım. Geliyor. Allah bana yardım et. Eşhedü illallah ekber. Ya ama bu çok hızlı ya. Arkadaşlar, oldukça hasar almış riskli binalara girmeyin. Lan. İnşallah karşıma çıkmaz derken oradan biri geliyor. Merhaba. Kaçın! Tamam. Allah belanı versin senin ya. Lan bir şu kapıyı açamadım. Hep geliyor ya. Allah Allah.
Bir nefes alayım bırak da. Sakın ha. Bak gözünü sevdiğimin komşusu. Ay, kaç dakika olmuş bakayım. 3 dakika. Yoruyorsun be Angry Neighbor kanki. Vallahi yoruyorsun. Biliyorum seninle muhatap olmayacağım. Allah. Aa! Lan yeter, ben senin. Ben direkt eve dalıyorum. Bakalım garajda araba var mı? Onu merak ettim bayağı. Her an buradan çıkabilir karşımıza. Herkes biliyordur. Ya hala araba almamış bu kendine. Cimri. Hayır! Geliyor. Gelme. Allah belanı. Speed. Gelme abi, benim evim. Sana ne? Kapıyı kapatamadık. Adamlar bunu verdi de. Hayır, evimde. Ben daha dışarı çıkamam ki. Tipsiz. Tipsiz. Neyse arkadaşlar, video biraz kısa oldu ama bu videoda bu kadardı. Bay bay.